Hiçbir şeyimiz yok ya.
Hiçbir şeyimiz yokmuş oğlum.
Hiç.
Ölüm kalım savaşı.
Ben fakirim diye hepsi ama.
Isınma zamanı.
Bende Ark da var. Sende Ark da yok. Beleş de attılar zamanında.
Ama ak paralı mı?
Beleş de attılar zamanında. Para ve gözyaşı, para ve gözyaşı, para ve gözyaşı ya. Lanetler üzerime doğru. Hep dans etmem gerekiyorum.
Acemiler tereddüt eder. Hadi.
Deltarune ne kadarmış lan?
Savaş.
yirmi beş
Deltarune mu?
Ayık olun.
dolar. Hı.
Deltarune ne oğlum?
Anlarsın. Repo, Terraria,
O ne oğlum?
Undertale. Undertale de on dolarmış. Hmm. Civilization, Resident Evil.
İşte böyle.
iki buçuk dolarım var ya. Her şeyde üç dolar.
Oğlum oha, oyun niye bu kadar kasıyor?
Ne yapmıyorlar ki? Manyak.
yüz altmış, yüz elli F P S zor görüyor şu an. Allah Allah.
Para ve gözyaşında, para ve göz ya ya. Ulan ne der? Zula atak ne atak?
Ah be abi.
Zula var mı sende? Harbiden lan Zula oynanır mı lan?
Mızla oynamam ben ya.
Hep aynı.
Niye?
Kanka pay to win. Ya en son girdiğimde var ya hareket edemedim.
Ne? Ya oğlum. Kanka kanka böyle oynadım oynadım çok da pay to win değil yani, abartı değil.
Kanka pay to win bu arada.
Sildim.
Tamam, seviye yedi falan artı yedi yapanlar güçlü oluyor ama ekstrası da yok yani. Ekstra ekstrası da yok. Ekstrası var ama ekstra ekstrası yok. Gözyaşım, ya ya
Ne? Aa, yok yok abi, bozuk bu oyun ya.
lanetler üzerime doğru dans etme gerekiyorum. Aa, Mafya yeni çıkmış. Mafya üç müydü neydi o?
Viper indi.
Abi Allah Allah, bir düzgün bir şey yapamayacağım ben ya.
İyi geceler.
Ya.
Abi ben sana şu an aim'i göstermek için beş dakikalık video çekeceğim. Onun dışında hiçbir şey yok. Ping'im var. F P S'im çok drop yiyor.
Aynen. Sana bir şey diyeyim mi?
Hii. Ha?
Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Aynen.
Ping niye var acaba ya?
Sen de bir G T A olsa var ya. Oo, beş M akar da.
Kanka Five akardı da bu.
Ping olmayacak abi böyle bu. Ping de olmaz abi. Bu ne? Bu ne bu?
Uncharted oynanır da. Şey, Uncharted ne biliyor musun?
Uyu şimdi.
Apex oynayak. <laughs>
Apex kanka bilgisayarla mı oynayacaksın? Al işte öldü diye bırakıyorum.
Ark oynayak yüz yetmiş gigabayt.
Ping'e bak abi, bu ping ne ya?
Assassin's Creed Origins oynayak.
Bu ping adam vuruyorum yani ben. Ya beş yüz ping adam vuruyorum. Bu ne bu ne bu ne?
B M N G Drive. Brawlhalla oynayak lan, Brawlhalla çok oynanıyor.
Kanka başaramıyorum hiç.
Ben de.
Abi bu ping harbi ne kanka bu ping ya?
Neye giriyoruz ki? Valorant mı giriyoruz?
Vuracağım şimdi Wi-Fi var ya.
Ne Valo mu giriyoruz? Ne Valorant? Ne girdin ki sen kanka? Ölüm maçıysa çık git ya.
Şu sana video açacağım kanka, o yüzden.
Olsun kanka.
Ben içimde kaldı abi. İçimde kaldı bu ping. Bak harbi biraz daha böyle devam ederse vuracağım var.
Ha, ha, ha. Sus.
Oha oha.
Ezip geçiyor.
Yok abi yok. Ha düzeldi. Yok abi. Of of. Hmm. Ne? Ne?
Arabaya göz ya.
İndirdim.
Yok ben çıkıyorum. Bu kadar video yeter. Bu kadar video yeter abi.
En, en iyisi.